Şimdi Türkiye'nin turizm merkezi Muğla'nın Bodrum ilçesinde normalde kalabalık olan çarşı ve plajlar virüs tedbirleri ve sokak kısıtlaması nedeniyle bu bayram boş kaldı. İyi ki de kaldı. Yani neden kaldı diyemiyorum. Arada kaçaklar oldu. Bazı kaçaklar oldu. Farkındayız ama sadece bayram boşluğuydu bu. Sezon öncesi hazırlıklarını tamamlayan turizmciler virüs önlemleri altında tatilcileri ağırlamayı bekliyor. Fakat şöyle bir şey var sevgili izleyen. Henüz neredeyse hiçbir turizmci tam olarak ne yapacağını bilmiyor ya da ne yapması gerektiğini bilemiyor. Kafalar biraz karışık ama umut yüksek.
Meydan, sokak ve plajlarda kimse yok. Turizmin merkezi Muğla'nın Bodrum ilçesi en sessiz bayramını geçirdi.
Türk turizminin önemli merkezlerinden bir tanesi olan Bodrum ve Bodrum'a gelen herkesin uğrak noktası Bodrum Çarşısı dört günlük bayram tatilinde bomboştu. Bodrumlular ve Bodrum'a gelenler tatili evlerde geçirdi. Vatandaşından esnafına, turizmcisine kadar herkesin ortak isteği ise eski günlere bir an önce dönmek.
Oteller sezon öncesi hazırlıklarını tamamladı. Virüs önlemleri kapsamında sosyal mesafe ve hijyen kurallarına sıkı sıkıya uyuluyor.
Yüksek fiyat yok. Benim gördüğüm piyasa fiyatlarında hani bu koronavirüsü öncesinde çıkılmış olan fiyatlar neyse, afişe edilmiş olan fiyatlar neyse bunlar halen devam ediyor. Hatta birçok otel, birçok tesis erken rezervasyon dönemi vardı. Bunları da uzattılar. Çünkü insanlar o üç aylık dönemde o erken rezervasyondan yararlanamadığı için o fiyatları yine tüketiciye avantaja çevirip onun kullanmasını özellikle iç pazarda, iç turizmde.